Merhaba, Paslanmaz Kalem'in yeni bir röportajıyla karşınızdayız. Ben Emre Karacaoğlu, yanımda yönetmen ve fotoğrafçı Can Sarıçoban var. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Bugün senin Bardaki Yabancı sergini mütakip bir sohbet düzenlemek istedim. Eğitiminden bahsedeceğiz ilk başta. Daha sonra sergiler ve kısa filmlerin ve diğer fotoğraf çalışmaların hakkında konuşmak istiyorum. Senin için de uygunsa.
Tabii ki.
Can, ilk önce konumuzla alakalı olduğu için birazcık kendinden bahseder misin? Çok hoş bir soru değil biliyorum ama yani eğitimin biraz farklı bir eğitim hayatın olmuş.
<laughs> Evet.
Ondan konuşalım.
En başta kimya okudum üniversitede. Kimya bitirdim. Ondan sonra o dönem boyunca biraz kendimi yeni yeni keşfetme durumundaydım yaştan da ötürü. Ve görsel sanatlara karşı bir ilgim olduğunu biraz anladım. Ve daha çok böyle üretmeye dair işler yapma ihtiyacım olduğunu fark ettim.
Daha sanatsal, estetik anlamda diyelim, değil mi?
Evet, sanatsal estetik anlamda ki yani ailemde de genelde böyle çok bir örnek yok. Hani örnek alacağım böyle çok bir insan yok. Genelde hep onlar da işte sayısalcı ekipten. Bu üniversite hayatım içerisinde ileride fotoğraftan başlayarak önce görsel özelliklerimi biraz geliştirip sonrasında sinemaya yönelme gibi bir hayalim hep oldu. İlerleyen dönemde de işte Fransa hikayesi var orada.
Master yaptın galiba.
Fotoğraf üzerine master yaptım. Ardından bir sinema okulunda ders aldım 2 sene boyunca.
Ne dersler aldın orada?
Orada asistan yönetmenlik diye bir seksiyon altında dersler aldım. Ama bunun altında sinema tarihi, işte tabii ki kurgu, montaj veya film okuma, film analizi, hatta kısa filmler çekip bunlar üzerine işte tartışmalar, yorumlar yapma tarzında birçok farklı üretici, yaratıcı niteliği olan derslerimiz vardı. Tabii teorik derslerimiz de vardı.
Yani sinema eğitiminin her alanına dair biraz dokunmuşluğun var o zaman eğitim esnasında.
Evet, eğitim Fransızcaydı.
Eğitim Fransızca mıydı bu arada?
Onun sıkıntılarını da yaşadım. Artılarını da yaşadım tabii ama artılarını daha çok Türkiye'den önce yaşadım. O şekilde.
Peki şunu bağlayacağım. Kimya eğitiminin fotoğraf veya sinema becerilerinin üzerinde bir etkisi falan olduğunu hissettin mi, düşündün mü?
Ya şöyle,
Çünkü her zaman bir malzemeyle alakalı bir kısmı olduğu için bu sanat türlerinin.
evet. Spesifik olarak kimya demesek de sayısalcı bir altyapı olmasının bir artısı da olabiliyor. Hani analitik düşünme becerilerin belki biraz daha bir avantaj olarak senin karşına çıkabiliyor. Biraz
Ya ben şey diye düşündüm. Kimya eğitiminin ne bileyim karanlık odada işine yaramıştır falan gibi ama öyle bir şey değil daha çok.
mesela Paris'te bazı galeriler hala illaki siyah beyaz pelikül fotoğrafçılığı olmak zorunda gibi şartlar koşuyorlar. Ama hani yavaş yavaş onlar da dijitale kaymaya başlamış durumda ve biz de çok dijital ağırlıklı bir eğitim aldık. Karanlık odada tabii ki öğrendik ama ne kadar uyguladın desen yani bir elim parmak sayısını geçmez yani. Yani o kadar daha çok dijital ağırlıklı bir yanımız oldu. Sonraki 10-15 sene içerisinde artık bu filmleri müzelerde göreceksiniz falan gibi şeyler söylediler. Ya tabii buna çok karşı çıkan insanlar da oldu. İşte geçmişte de yeni bir teknoloji geldiği zaman ona bir karşı çıkan bir sanat tutumu olmuş.
Muhafazakar görüşler tabii.
Dijital fotoğrafa karşı da bu oldu ama eninde sonunda bu kırılacak. Hatta kırılmaya başladığını da söyleyebiliriz.
Pekala. Biraz görsel imgelerinden konuşmak istiyorum. Mesela özellikle fotoğraflarında sıkça ve yakın bir zamanda Asafetid'in Tuba Bian klibinde de gördüm bunu. Doğa ve kadın imgesine özellikle odaklandığını düşünüyorum. Ve hatta güzel kadınlar diyelim. Herhangi bir kadın değil. Ya bu kavramların sana ne ifade ediyor? Bunların yani nesini ortaya çıkarmaya çalışıyorsun sen mesela sanatında? Bana ondan bahseder misin biraz?
Çok bir teorik bir şey söyleyemem bunun hakkında ama daha çok aslında hoşuma giden şeyleri çekmeyi seviyorum galiba. Buradan yola çıkabiliriz.
Sadece estetik olduğunu söylüyorsun ama yani bardaki yabancıda mesela bir erkek manken veya bir gay manken kullanmayı düşünmedin.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok kadınlar ve hatta aralarında bildiğim kadarıyla ünlü bir aktris de var, şarkıcı da var.
Hı hı.
Ve bunların hepsinin ortak özelliği çok güzel kadınlar olması.
Hı hı.
Yani bir yatkınlık, senin de belki böyle kendine itiraf etmediğin bir sayık mı var acaba diye merak ediyordum.
Ya bu olabilir. Bilinçaltımı araştırırsak kesin bir şeyler çıkabilir ama hı hı.
Kaldı ki pardon, eski sergilerinde erkekler de vardı bu arada.
Evet, mesela Le Backstage sergisinde erkek mankenleri de çekmiştim.
Hı hı.
Bu oldu. Güzel kadınları toplayacağım ve barda çekeceğim gibi bir fikir yoktu kafamda. Bu daha çok şöyle aslında benim zihnimde oluştu. Yeni nesil bir ünlülük ortaya çıktı. İşte daha çok sosyal medya ünlülüğü gibi bir ünlülük ortaya çıktı. Mış gibi olmak muhabbeti.
Hı hı hı.
Eskiden de belki bu vardı. Televizyonda da vardı bu belki. Dergide, gazetede de vardı ama bugün daha farklı bir noktaya erişti bu. Çünkü şimdi bugün baktığımız zaman televizyonda veya gazetede ünlü olmayan birisi dahi Instagram'da ünlüymüş gibi olabiliyor.
Doğru.
Yani müşün müşü oldu.
Doğru, doğru, doğru.
Mişin mişi oldu. Hepsi birbirine karıştı. Bu sefer şöyle bir şey karşımıza çıktı. Gerçekten ünlü olan, ünlü olmayan, internette tanınan tanınmayan hepsi birbirine karışmış gibi bir hava oldu. Ama baktığımız zaman her ne kadar böyle gözükse de gerçek bir sosyalleşme mekanı olan bir barda insanlar aslında yalnız.
Hı hı.
Ben bu fikirden yola çıkarak biraz o sergiyi düşündüm. Neden sadece kadın oldu? Cidden bir kesin şu yüzden diye bir şey söyleyemem. Evet, kadınları çekmeyi daha çok seviyorum. Daha çok anlıyorum belki <laughs> erkek çekmektense, hani bu da olabilir diye denebilir. Ama alt metin hani kadından bağımsız bir alt metin. İnsanla alakalı bir alt metin.
Çok iyi anlıyorum. Şimdi bu benim aşina olduğum bir şey. Yani mesela yönetmen Dario Argento'ya şey soruyorlar. Neden hep kadınlar ölüyor senin filmlerinde veya yani işte bir misojinist bir mesajın mı var falan diye. Hayır diyor. Sadece güzel bir kadının görüntüsü her zaman daha güzeldir diye düşünüyor. Seninki de demek ki öyle bir şey o zaman.
Evet.
Biraz ilgini çeken görsel sanatçılardan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Aklında mı? Yani yönetmen olur, fotoğrafçı olur.
Tabii.
Yani beğendiğin, etkilendiğin onlardan bahsedebilir miyiz?
Ya açıkçası birebir öykündüğüm bir isim söyleyemem. Göz eğitimi denen bir şey var. Yani güzel bir fotoğraf çekmek istiyorsanız biraz güzel fotoğrafları görmeniz gerekiyor. Hani ben onu fark ettim. Eğitim almadan önce ve eğitim aldıktan sonra hani neler bana eklenmiş, nasıl gelişmiş gözüm. Bu tamamen başarılı klasik fotoğrafçıların fotoğraflarına bakarak meydana gelecek bir gelişim diye düşünüyorum. Magnum Ajans tayfası olabilir, işte Cartier-Bresson'lar, Andrea Kertész'ler olabilir, Harry Callahan gibi efsane isimler, evet zaten.
Efsane isimleri saydım bildiğim kadarıyla. Ben çok aşina değilim ama Henri Cartier-Bresson çok meşhurdur.
Evet ya bu kült isimler dışında moda fotoğrafçılarından da etkilendiklerim oldu. Ya bunda tabii moda fotoğrafçılığı yapmış olmamın da bir altyapısı olabilir.
Tabii şimdi o da beni, yani orada bir onunla ilgili sorum da var aslında da.
Evet.
Yani kariyerin aslında böyle bir kısmı da var. Oraya neyse sonra gelelim. Sen devam et lütfen.
Tamam. İşte bu William Klein gibi, Irene Penn gibi veya Paolo Roversi gibi moda fotoğrafçıları, özellikle Paolo Roversi beni çok etkilemiştir görsel anlamda. Hani neden sadece kadın çekiyorsunun oradan da belki bir cevabı olabilir.
Yatkınlık diyelim.
Çünkü Paolo Roversi de hani daha çok orada bir derinlik, kadınlar üzerinden bir derinlik yaratabilen bir fotoğraf sanatçısı. Şunu da ekleyeyim. Paris'te okumamın artısı ne oldu dersen, bu tür fotoğraf sanatçılarının fotoğraflarını daha kolay görebildim, daha kolay erişebildim orijinallerine, işte sergilerde, fuarlarda, şunlarda, bunlarda. Türkiye'de daha yeni yeni bu ortaya çıkmakta.
Sabit sergilerde mi yayınlanıyor, gösteriliyor bu arada Paris'te, yoksa yani galerilerde mi her zaman?
Orada galerilerde de var. İşte Paris Foto gibi veya Mois de Foto gibi böyle fuarlar veya fotoğraf ayları da geçici şeyler de var.
Geçici fuarlar. Hı.
Şimdi Türkiye'de yeni başladı işte Foto İstanbul, Beşiktaş Belediyesi'nin yeni yeni yardımıyla ortaya çıkan bir şey.
Sen de orada yer aldın bildiğim kadarıyla.
Bardaki Yabancı'nın orada yer alma şansı oldu. O konuda mutluyum. Daha da mutlu olduğum şey Türkiye'ye bu fotoğraf sanatı kültürünün gelmesi. Çünkü fine art olarak fotoğraf Türkiye'de sadece ne yazık ki henüz
Ara Güler'le biliniyor o kadar. Başka da yok zaten.
yani güzel sanat eğitimi alanlar biliyor bunu henüz. Yoksa bizde tamamen gezi fotoğrafları ve fotojurnalizm üzerine kurulmuş bir fotoğraf kültürü var ne yazık ki ülkemizde. Bu da tabii yavaş yavaş oturacak.
Kısa filmlerin de var. O yüzden mutlaka bir yönetmenden de yani onlardan da etkilenmiş olman lazım diye düşünüyorum. Sevdiğin, etkilendiğin kişiler kimler?
Hı hı. E,
Ben Jim Jarmusch etkisi gördüm ama yani kısa filmlerde biraz da yani hepimizin aklına gelecek olan Nuri Bilge Ceylan olsun falan.
hı hı.
Onların havasını aldım ama bilmiyorum ne kadar doğru dersin.
Görsel sanatlara yönelmemin altında ilk olarak sinema başladı. Yani benim şöyle bir planım vardı kafamda aslında. Bir kariyer planı oluşmuştu bu görsel sanatlar hakkında.
Fotoğrafa girip gözümü geliştiren, göz eğitimi almamı sağlayan bir noktadan sonra sinemaya yönelme planım vardı. Ya tabii bu işe girdikten sonra farklı yerlere de yönelim otomatikman olmuş oldu. Fotoğraftan da çalışmalar yapmış oldum ama evet.
Doğal bir şey ama ya. Yani başka imkanları gördükçe, başka şeylere yatkınlığın olduğunu görünce.
Evet. Hatta sinemadan daha kolay bir şekilde fotoğrafın ilerlediğini de gördüm kendi hayatım açısından. Fakat hala sinema içimde ciddi bir daha ukde demeyelim de bir plan olarak duruyor hala. Kimya okuduğum dönemde Uzak filmi daha yeni işte jüri özel ödülü almıştı. İlk izlediğimde beğenmedim. Ama sonra bir kere daha izleme hissiyatı doğdu içimde. Ya yaşım da 18 falandı. Bir kere, iki kere, üç kere derken Uzak filmi şu ana kadar hayatımda izlediğim en
En çok izlediğin film mi?
çok film olabilir. Yani 50 kere izledim desem belki az bile olabilir.
Kadrajlara mı takılıyorsun mesela?
Bir şey vardı ben orada.
Fotoğrafçı geçmiş olduğu için Nuri Bilge Ceylan'ın yani.
Ben bunları da bilmiyordum hani filmi beğenirken, izlerken. Nuri Bilge Ceylan'ın biyografisi hakkında hiçbir bilgim yoktu açıkçası. Hani sanat filmlerine biraz öğreneyim diye rastgele DVD'leri alırdım ve o gün de o denk gelmişti. Sonrasında biraz araştırıp edip diğer çalışmalarına da baktıkça aslında hoşuma giden şeyin filmlerindeki realizm ve derinlik ve fotoğrafik kareler olduğunu anladım yavaş yavaş. Ve sonra bir anda hayran oldum. Sonrasında zaten kafamda sanırım ben gözümü eğitmeliyim, fotoğraf eğitimi almalıyım, sonrasında sinemaya yönelmeliyim gibi bir proje oluşuverdi diyebiliriz. Tabii ki bu dönemde Kieślowski olsun, işte Angelopoulos olsun, onun şiirsel filmleri olsun. Tarkovski de felsefesi özellikle ve anlatım tarzı açısından beni etkileyen yönetmenlerden.
Tarkovski bildiğin gibi sinemayı bir mozaik gibi görüyor. İşte lineer bir ilerleyen bir film gibi değil, bir şey gibi değil de daha çok mesela hep kendi kullandığı benzetme zaten mozaiktir.
Hı hı.
O ayrı bir de ama öbür yanda kendi çektiği polaroidleri, fotoğrafları falan da olan bir sanatçı. O kısmından da etkilendiğini söylüyorsun. Öyle mi?
Evet, mesela doğa fotoğraflarından hoşlandığından bahsettik. Tarkovski'de de öyle bir yan olduğunu keşfettim ayrıyeten. Doğa figürü ve insan figürünün aslında iç içe olduğunu bir şekilde bize göstermesi de bunda etki diye düşünüyorum.
Benim röportajın başında senden koparmak istediğim şey belki de buydu yani bu arada.
Evet, olabilir. Ya tabii şimdi bazen şu da oluyor. İnsan bir şey yapıyor. Sonrasında ben bu neden yapıyorum diye kendime sorup metnini yazıyorum. Yani önce metin yazıp da sonra projeyi düzenlemiyorum. Yani bu çok başıma gelen bir şey. Dediğim gibi belki bu da o şekilde bilinçaltında yer etmiş olabilir.
Pekala, bağlılık duyduğun bir sanat akımı var mı sence? Fotoğraflarında olsun veya çektiğin kısa filmlerde olsun. Ya ben şu akımdan çok etkilendim dediğin bir şey var mı?
En azından yani contemporary dediğimiz kısma sanki birazcık daha uzağım ama yapmaya çalışıyorum değil veya olmaya çalışıyorum değil. Sadece biraz daha bende kuralcılık söz konusu oluyor fotoğraflarımda da çekerken.
Kuralcılıktan kastı ne tam olarak anlamadım.
Ya mesela bir fotoğrafı çekerken otomatikman o altın oranlara kayıyor. Otomatikman ışık şuradan gelmeli diyorum. Hani otomatikman gözü net olmalı diyorum. Yani böyle teknik konularda aşırı özgür olamıyorum. Bu beni rahat ettiremiyor estetik açılardan.
Aldığın eğitimin etkisi mi yoksa önceden de böyle bir yatkınlığı mı vardı?
Sanırım bu sonradan oluştu. Aldığım eğitimle ilgili olabilir. Daha çok bu orana uygun imgeler gördükten sonra göz otomatikman buna alışıyor ve biraz sanırım içgüdüsel olarak da oraya yöneliyor.
Hı hı. Gayet anlamlı.
Fotoğraf neden mükemmel olmak zorunda değil diye bir hatta kitap bile var. Hani onu da incelemiştim bayağı bir. Ya hayatta öyle şeyler yapmam demiyorum ama şu an o beni bir meditasyon olarak tatmin etmiyor diyeyim. Hani eğer sanatta bir meditasyon dersek.
Hı hı hı. Bardaki Yabancı'nın dışında Fransa Moda Haftası'nda bir çekim yapmıştın.
Hı hı.
Hatta İstanbul Moda Haftası'nda da bir çekim için davet edildin galiba.
Hı hı.
Birazcık da moda fotoğrafçılığından bahsedelim.
Tamam.
Çünkü bizim rock müzik piyasası modayı kaldırabiliyor nedense. Bu bana çok garip geliyor, enteresan geliyor.
Evet.
Ama neler söylersin bu konuda?
Onun hikayesi şöyle açıkçası. Fotoğraf eğitiminden sonra ben daha çok fine art peyzaj fotoğrafçılığına yöneldim kendi içimde. O daha çok bende bir huzur ve meditasyon duygusu uyandırdı. Sonrasında bir iş teklifi geldi bana. Paris Moda Haftası'nda backstage'de elbiselere first look deniyor. First look fotoğrafı çekmek. Yani daha podyuma çıkmadan ilk mankenler giyinirken, hazırlanırken o elbiseleri giydikleri anda fotoğraflamak.
Nerede kullanılıyor sonra fotoğraflar?
Bunları La Couture diye bir site var, lacouture.com diye. Farklı moda designerları eleştiren, değerlendiren bir bayan vardı. O sitesinde kullanıyordu bu fotoğrafları. Bu teklifi bana verdikten sonra kendim bir anda Paris Moda Haftası'nın backstage'lerinde buldum. Biraz tesadüfi bir şey oldu aslında bu. Ama sonra yaptığım işten zevk almaya başladım. Ve başka kapıları da bu bana açtı sonrasında.
Mutlaka.
Bu sergi, Le Backstage sergisi 3 sene boyunca Paris Moda Haftası'nda çektiğim fotoğraflardan, seçkilerden oluşuyordu. O şekilde değişik bir konsept elde ettik. Sonrasında 2013'te de, 2013'ün sonu yanlış hatırlamıyorsam İstanbul Moda Haftası'nda bir çekime gelmiştim.
Fransa'daki çekimlerin buna mı ön ayak oldu acaba? Yoksa başka bir bağlantıdan mı?
Tabii ön ayak oldu. Öyle bir portfolyom olduğunu bildiklerinden dolayı öyle bir çekim yaptım ama onun devamı gelmedi.
Hı hı.
İstanbul Moda Haftası'nda bir daha çekim yapmadım.
Moda fotoğrafçılığını seviyorum diyorsun bu arada, anladığım kadarıyla.
Evet, yani moda fotoğrafçılığı konusunda bir sıkıntım yok. Yani yeter ki Aldığım iş bende bir tatmin uyandırsın.
Hı hı.
Ya ben ondan yanayım.
Kesinlikle estetik yönde olan bir şey tabii ki yani.
Evet.
Paris Moda Haftası'nın sana açtığı bazı kapılar olduğunu söyledin. Neler var? Yani enteresan bir şey oldu mu?
Enteresan. Hem mesela Betony Vernon adında bir takı designer'ı bayan vardı. Lady Gaga'nın kimi kliplerinde takılarını dizayn etmişti.
Senden nasıl haberdar olmuş?
O yine bu benim çalıştığım fotoğraf ajansının bir yoluyla onunla bir röportaj yapma olanağım oldu. Betony Vernon aynı zamanda seks oyuncakları üreten ve farklı bir şekilde bunları yapan, daha çok metal ağırlıklı, gümüş ağırlıklı materyaller kullanarak yapan bir değişik bir hanımefendi. Aynı zamanda cinsellik üzerine bir ansiklopedi yazdı.
Hı.
O sırada ilk olarak bu kitap sanırım 2013 senesiydi, yayınlanacaktı ve bunun üzerine bir röportaj yaptım ben.
Hı hı.
Bayağı da uzun bir 2 saatlik bir röportajdı. Onun dışında Trent Moller'ın şimdi ismini hatırlamadığım bir designer'la bağlantısı vardı. Trent Moller müziği eşliğinde bir çalışma yaptık. Video art tarzında.
Tanıtım filmi mi gibi bir şey. Hı hı.
Tanıtım filmi denebilir. Evet. O tür bir şey, bir çekim yaptık.
Peki Türkiye'ye döndün eğitimin ardından. Bunun özel bir nedeni var mıydı? Yani mesela çünkü anladığım kadarıyla orada bir kariyer imkanı aslında oluşmaya başlamış gibi. Neden geri döndün?
Evet. Ya açıkçası para da kazanıyordum. Yavaş yavaş moda haftasında çalışıyordum. Farklı işler de yapıyordum. Bu konuyu çoğu insan sordu bana işte neden döndün, kalsaydın ya işte abi bilmem ne şudur budur. Ama işte yaşamayan fazla bunu anlayamıyor. Belli bir yıl yurt dışında eğitim almanın kesinlikle artısı var. Ama bu artısını Türkiye'ye döndüğün zaman yaşıyorsunuz. Yani orada yaşarken
Yanında getirdiklerin ne o zaman yaşıyorsun?
yanında getirdiklerini yaşıyorsun. Orada yaşarken ne yazık ki belli bir seviyede kendinizi o kültüre yaklaştırabiliyorsunuz. Ama birebir hep bir mesafe kalıyor. Birebir bir oradan birisi olamıyorsunuz. Bu da biraz, evet, bu da biraz bizim ülkenin Avrupa'daki imajıyla ilgili olabilir tabii ki.
İzleyiciler de anlıyordur bence aşağı yukarı. Hı hı.
Ya Paris bir metropol olarak ekstra şöyle zordu böyle zordu diyemem. Sadece biraz pahalı olarak tabii ki zorladı beni ama avantajları da ekstraydı.
Ama sanat için Avrupa'nın en yani uygun yerlerinden birisi diye düşünüyorum yani.
Ya evet, yani siz müzeleri, sergileri, fuarları falan gezmek istiyorsanız ufak bir kasabada bunu yapamazsınız. Yani bu gerçek.
Can, biraz da renk tercihlerin hakkında sana sormak istiyorum. Siyah beyaz ve mat tonları hep baskın olarak gördüm senin fotoğraflarında ve kısa filmlerinde ve hatta Asapated'ın Tout va Bien klibinde. Bilinçli bir tercih mi? Ve buradaki hissiyatın ne? Estetik amacın ne?
Buradaki sorunun cevabı da aslında biraz neden manzara ve kadınları daha çok çekiyorum sorusuna benziyor. Şöyle, burada da özel bir kafamda şöyle yapayım ki böyle olsun gibi bir net cevap yok ama ben sanırım estetik olarak baktığım zaman fotoğrafta ve görüntüde kontrasttan ve karanlıktan hoşlanan bir insanım.
Hı hı.
Tez konumda biraz fine art fotoğrafların üzerine kendi kendime bir araştırma yapmıştım. Romantizm akımından biraz imgeler içeriyormuş benim fotoğraflar.
Ha, o zaman senin de romantik bir yönün ve yani nostaljik bir yönün var o zaman aslında.
Yani diyebiliriz. Tabii ki bu otomatik çıkan bir şey dediğim gibi hani.
Hı hı. Asafated'ın klibinden bahsetmişken ya oradaki hikayeyi de çok merak ediyorum.
Hı hı.
Ya fikir kimden çıktı? Kim seni çağırdı veya sen mi ben çekeyim dedin?
Evet.
Ya, arkadaşımız Orçun oynuyor bu arada. Çok da güzel oynamış.
Hı hı.
Ve bu arada klibi gerçekten çok başarılı buldum. Ve şarkıdaki hissiyatı gerçekten çok iyi vermiş bence.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Ve uzun bir parça zaten. O tercih de oldukça gözü pek bana sorarsan. O yüzden bravo. Oradaki iş nasıldı?
Hı hı. Onun hikayesi aslında biraz şuna dayanıyor. Daha ben Asafeted grubunu, Tanju'yu tanımıyorken Paris'te yaşadığım son sene daha böyle karaları bağladığım bir dönemdeydim psikolojik olarak. Ya işler yolunda gidiyordu ama dediğim gibi işte o yabancı olmanın verdiği hissiyat, şu bu yalnızlık, öyle bir döneme girmiştim. Bu dönemde tesadüfen bir arkadaşım bana Tout va Bien parçasını dinletti. Sabah akşam bunu dinler oldum. Ve bu parça bende <laughs> iyicene bir çöküntü yaratmasına rağmen bir haz da veriyordu bir yandan.
Tabii ki.
İşte yıllar sonra Türkiye'ye gelip de Tanju'yla tanıştım. Tanju'ya bahsettim işte ya işte abisinin Tout va Bien parçasını az dinlemezmiş, şudur budur. Aa sen o muydun dedi, işte Fransa'da yaşayan bir arkadaştan bahsetmişlerdi dedi. Çok yakın bir...
Hadi ya. O nereden duymuş abi arkadaş çevresinde?
O da bir arkadaşından duymuş öyle.
Hı hı.
Hani tesadüfen öyle bir laf arasında demek öyle bir muhabbet oldu. Tanju sinematografik bir klip düşündüğünü söyledi Tout va Bien için. Benim de bunun için biçilmiş kaftan olduğundan bahsetti.
Senaryo sana ait ama galiba.
Evet ya o şöyle işledi. Parçayı kafamda içselleştirdiğim ve demlediğim için tamamen böyle.
İçselleştirdin diyelim.
Kendi kendine işte spor yaparken, duş alırken, yatakta uyumaya çalışırken sahneler canlandı gözümde.
Hı hı.
Açıkçası şöyle bir şey vardı kafamda biraz. Evde tek başına otururken sanrılar, halüsinasyonlar görmeye başlayan, hatta bir cins histeri krizi geçiren bir kadın.
Hı hı.
Ve bu kadın kafasının içinde geçen olayları canlandırmak gibi bir metin aklıma geldi. Klipte oynayan arkadaşımız Nihan Aypolat'a da buradan teşekkür etmek istiyorum tekrar. Çünkü çok başarılı bir performans sergiledi.
Hakkını vermiş ya kesinlikle.
Onun evde sahnelerini de çektim. Sonrasında ama Bu ev sahnelerini kullanmanın hiç gerek olmadığını, direkt daha soyut bir şekilde bu kafasının içinden geçen kısımları göstererek daha sağlıklı bir his uyandıracağımın farkına vardım ve onları hiç kullanmadım.
Yani çok parça da bana sorarsan mizantropik bir parça. Sen de o klipte onu vermişsin. Görsel olarak onu desteklemişsin yani bu arada.
Evet.
Ya Tuba B'nin sana başka müzik alanında kapılar açmasını kesinlikle diliyorum. Çünkü ben gerçekten etkilendim bu arada.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Şunu söyleyebilirim o konuda da. Tuabiyan'ı çekerken ben bir müzik klibi çeker gibi hissetmemiştim kendimi. Onun bir artısı olmuş olabilir başarısında.
Hı hı. Yani bu arada bildiğim kadarıyla blues gitaristi de yapıyorsun falan ama ona girmeyelim. Yani konseptimize uygun değil bu röportajda.
Hı hı.
Ama bunun dışında en son olarak da bir de bildiğim kadarıyla konser fotoğrafçılığı, müzik fotoğrafçılığı da yapıyorsun.
Hı hı.
Bunlara da devam eder herhalde de mutlaka.
Bu biraz daha yani işin hobi yanı. Müzik bende hiçbir zaman profesyonel düzeyde olmadı, onu açıkça söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü bunun üzerine bir eğitim almadım. Festivallere giderim. İşte Hellfest üzerine yazım daha önce yayınlanmıştı. Kaçırmamaya çalışıyorum konserleri, şunları bunları.
Çekimler de yapmışsın bildiğim kadarıyla.
Çekim, evet.
Bazıları yayınlanmamış, imkan olmamış.
Bazıları yayınlamadı, imkan olmadı, kimisi yayınlandı falan. Yani o konuda da öyle çalışmalarım oldu. Ama hani bunu profesyonel alanda ne kadar ilerletirim? Tabii şu an net bir şey söyleyemiyor insan çünkü öyle bir teklif geliyor karşısına.
Hı hı.
Yapayım diyorsun yani hani o yüzden kesin bir şey söyleyemem ama müzik benim için daha çok hobi diyebilirim.
Can, fotoğraf sergileri, moda fotoğrafçılığı, klipler, kısa filmler. Bundan sonrası için düşündüğün neler var? Özellikle mesela bu alanlar arasında daha çok keyif aldığın ve üzerine eğilmek istediğin bir şey var mı? Kısa filmlerinde senaryolarını kendin yazmışsın hep mesela.
Hı hı.
Yani olayın görsel kısmının yanında kurgusal kısmıyla da metinsel edebi kısmıyla da ilgileniyorsun. Bunlara dair gelecek planları neler? Onlardan da bahsedelim.
Evet. Ya gelecekte tabii bu fotoğraf sergilerine devam etmeyi seviyorum ve istiyorum. Çünkü bu bende bir motivasyon kaynağı oluyor sanatsal alanda. Onun dışında kısa filmleri biraz daha istediğim düzeye çıkarmak istiyorum diyebilirim. Hatta bunun için felsefe üzerine eğitim almaya çalışıyorum. Metinler okuyorum. Biraz daha senaryolarımda çeşitli derinlikler daha net, kesin olsun istiyorum. Kendimi o konuda biraz eğitmeye çalışıyorum. Ya yavaş yavaş bir şeyler kafamda oturmaya başladı diyebilirim şimdiden. Ve daha sinemaya enerji harcamak istiyorum, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani kısa filmlerden ve fotoğraf sergilerinden devam etmeyi düşünüyorum.
Pekala. Başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Paslanmaz Kalem olarak. Çok keyifli bir röportaj oldu.
Çok güzeldi, evet.
Seni deştim. Her şeyi de aktardın. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.